Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde hayal gücü çok kuvvetli bir çocuk varmış. Adı Mert'miş. Mert her zaman hayal kurarmış. Hayallerinde uçan arabalar, konuşan hayvanlar ve sihirli güçler olurmuş. Bir gün Mert okuldan eve dönerken bir ağacın altında uyuyakalmış. Rüyasında sihirli bir kuş görmüş. Kuş Mert'e hayal gücünü kullanarak istediğin her şeyi yapabilirsin, demiş. Rüyadan uyandığında Mert çok mutlu olmuş. Hemen eve gidip hayal etmeye başlamış. Hayallerinde dünyanın en güzel şehrini yaratmış. Şehirde her şey mükemmelmiş. İnsanlar mutlu ve huzurluymuş. Mert hayalini gerçeğe dönüştürmek için çalışmaya başlamış. Her gün hayali şehrin planını çizermiş. Şehrin her ayrıntısını düşünürmüş. Mert çok çalışmış ve sonunda hayalini gerçeğe dönüştürmeyi başarmış. Şehir Mert'in hayal ettiği gibi mükemmelmiş. İnsanlar Mert'in şehrine gelip hayran kalmışlar. Mert hayal gücünü kullanarak dünyayı daha güzel bir yer haline getirmiş. Hayal gücü sınırsız bir güçtür. Hayal gücümüzü kullanarak istediğimiz her şeyi başarabiliriz.